Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Bugün üçüncü seansımızı yaptık omzunuzdan.
Evet, evet, evet.
Nasıl geldiniz? Öncesi, sonrası, enjeksiyon bizimle biraz paylaşır mısınız?
Vallahi size geldiğimde çok ağrılarım vardı, acılarım vardı. Geceleri uyuyamıyordum açıkçası.
Omuzdan dolayı.
Evet, yani kolumun altında yastıklarla böyle kollarımı nereye koyacağımı artık <laughs> şaşırıyordum yani sabahlara kadar acıdan uyuyamıyordum neredeyse. Ben bunun öncesinde bir sekiz yıl ön, dokuz, sekiz dokuz yıl önce bir tekrar bir kas yırtığından gene bir ameliyat olmuştum.
Evet.
Tabii ki koruyamadık, kendimize bakmadık.
Zorladınız tabii kendinizi.
Zorladık tabii ki. Gene evin işleri, yükleri, eşya, pazar işi, market işi, şu bu derken yani gene maalesef yıprattık ve size geldiğimde aslında ameliyat için gün bekliyordum ben.
Yıprattınız.
Tekrar bir bayağı bir olmuş. Doku kaybı falan, kemiklerde falan hepsinde hasar.
Hı hı. Evet.
Kas yırtığımda çift taraflı kas yırtığı dendi, ameliyat dendi.
Siz ameliyat...
Dedim başka bir tedavisi yok mu dedim. Ameliyat dediler.
Evet.
Tabii bu, bu ameliyat pandemi süreci girdi. Pandemiden beri ilk iki üç yıldır daha ameliyat <laughs> sırası bekliyorum. Ama tabii benim ağrılarım iyice artmaya başladı.
İyi ki sıra gelmemiş diyelim o zaman.
Yani iyi ki sıra gelmemiş diyorum şu anda sizi Instagram'da görene kadar. Yani takip ediyordum aslında Instagram'da, alternatif bir tedaviye yönelsem artık belki ameliyattan önce ameliyatta olmak istemiyorum tekrar.
Evet.
Yani o ameliyattaki sıkıntılı süreci yaşamak sonrası bayağı sıkıntılıydı.
Tabii kolay değil.
Çünkü birkaç ay benim için bayağı zorlayıcı ve sıkıntılıydı.
Hı hı.
O süreci yaşamak tekrar bana zor gelecekti.
Evet.
Onun için alternatif bir yol bulabilir miyim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Hani böyle Instagram'lardan falan da bu tedaviler konusunda bakıyordum, inceliyordum yani.
Araştırıyordunuz.
Sonra sizi gördüm, birdenbire ben gideceğim dedim.
İyi ki gelmişsiniz.
<laughs> Geldim, iyi ki gelmişim. Çok şükür şu anda gayet rahatım. Ağrılarım geçti, acılarım daha rahatladım.
Evet.
Şu an iyiyim. Gerçekten iyiyim.
Sizin iki omzunuzda sıkıntı vardı. Sol omuzda daha az vardı. Sağ daha çok diye sağınızdan başladık.
Evet, evet. Evet, sağdan baş.
Proloterapiyle başladık omzunuza.
Hı hı. Evet.
Ayda bir ortalama geliyorsunuz seanslarınıza.
Hı hı.
Bir seansınıza da hyaluronik asit ekledik ki oradaki kası rahatlatmak için.
Evet.
Peki en çok hastalarımız şeyi soruyor. Enjeksiyon çok ağrılı mı yapılırken? Çok acı çekiyor musunuz? Çok acıtıyor mu?
Yani ben çok acı çekmedim. Ya sadece iğne batınca biraz oluyor ama ondan sonrası Da bir şey yok yani.
Evet.
Gayet rahat.
Bir de çok güzel bahsettiniz mesela. Herkes diyor ki ameliyat mı diyor yoksa bu tedaviler mi diyor. Hani herkes zannediyor ki ameliyattan sonra günlük yaşantısına hemen devam edecek.
Yok, yok.
Bir de onu anlatın. Hani biz proloterapi yaptıktan sonra ertesi günlerde sizi zorluyor mu? Ağrılarınızı arttırıyor mu? Günlük yaşanta dönüşünüz nasıl?
Vallahi günlük yaşantıma dönüşte bir sıkıntı olmadı. Yani iğnelerden sonra üç gün kendimi koruyunca gayet normal şeyime devam ettim.
Aynı gün dönüyorsunuz. Hı hı.
Gene eşya <laughs> taşıyorum.
Evet, geçen bahsetmiştiniz. on beş gün çok iyiydim. Sonra eşya taşıdım, hafif ağrıttım, benim suçum <laughs> diye.
Yani ondan sonra, aynen aynen.
Onu bahsetmiştiniz zaten ağır taşıdığınız için.
Evet.
Hani omzu tedavi ettiğimiz için birazcık korumanız lazım.
Ya ameliyat bence çok e, kurtarıcı değil gibi geliyor bana.
Hı hı.
Korumadığınız sürece, gene korumadığınız sürece şey yok yani tekrarlıyor.
Tekrarlayabiliyor.
Tekrarladı da zaten.
Evet.
Ee,
Tedaviden sağ omzunuz yüzde yetmiş seksen rahatladığı için bu seansta ikinci omzunuzu, hatta elinizde tetik parmak vardı, ona da başladık.
evet. Evet.
Bu üçüncü seansınız.
Bende yok yok.
Sizde maşallah olsun. Birkaç seansta hızlı da iyileşiyorsunuz ama siz. Neden? Çünkü egzersizleri yapıyorsunuz, dediklerimizi, e, dikkat ediyorsunuz.
Hı hı, evet.
O yüzden iyi.
E, Sizin dediklerinizi uygularsak bir sıkıntı yok zaten. Uygulamazsak sıkıntı. <laughs>
Evet, uygulamadığınız zaman tedaviden göreceğiniz fayda da az oluyor zaten.
Aynen.
İnşallah bir iki seansta da kalan şeyleri toparlayacağız.
İnşallah toparlayacağız. Daha sizin de işimiz var.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum size. İyi ki gördüm, iyi ki geldim. Yani bu tür ağrıları ve sıkıntıları olan kişilere diyorum ki çıkın çıkın gelin.
Aa, ben teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Hocamın sayesinde rahatladım. Sizler de rahatlayacaksınız eminim yani. <laughs>
Sağ olun. Teşekkürler.